Güzel bir pazar gününden selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün yine yayıntılar içindeyim. Şöyle bir poz vereyim. Havalar biraz değişmeye başladığı için böyle askılı ve şortlarımı artık kaldırıyorum kendi dolabımdan. Daha mevsimsel şeylerimi çıkartacağım artık. Onlarla biraz işlerim var. Onlarla boğuşacağım diyebiliriz. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sizler de iyisinizdir. Bizler görüldüğü gibi her gün bir işler peşindeyiz. Evin içindeki işler hiç bitmiyor ve bitmeyecek gibi de. Ben bugün onlarla biraz böyle meşgulüm. Hatta başlamıştım bile. <laughs> Hızlıca da yapayım istiyorum bugün. Çünkü bütün vaktimi alsın istemiyorum. Askılılarımı, şortlarımı falan kaldırayım. Daha mevsimsel yetim kollular falan var ya, ince tişörtler, sivitler falan, onları çıkartayım, yerlerine yerleştireyim. Kışlık bölümünü ayarlayayım. Yazlık kışlık işim bu odada bitsin.
Dolabı güya düzenliyorum şuraya. Şunları şey yaptım, benim yazdıklarımı koydum, artık bunlarla işim yok diye üzerine şöyle bir örtü kapattım. Ama kendimi şöyle bir çanta pazarının içinde buldum. Dolaptan çıktı ve bu çantaların içlerinde yeniden çantalar var. Bunların hepsinin içi çanta dolu. Yerim olmayınca tıkış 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 bütün çantalarımı tıkıştırmışım. Hiç güzel görünmüyorlar. Ben şimdi bunların güzel olanlarını ayıracağım. Bir kısmını eleyeceğim. Burada nereden baksanız 50-60 tane çanta var. Bu kadar çantanın içinden çıkamam yoksa. Bir eleme yapayım bunların arasından da. Birkaç tane çantamı eledim. Diğerlerini de şuraya hemen sıraladım dik dik. Biraz daha az ezilirler diye. Şöyle büyük bir dolap yaptırmam gerekiyor. Artık iyicene emin oldum buna. Şöyle çantalarımı bile rahat rahat koyamıyorum ya. Hiçbir yere sığamıyorum. Bir de ne buldum burada? Albümlerimiz vardı dolapta. Bakar mısınız? Ben. Oğlumun sünnetinden böyle bir poz vermiştim. Fotoğrafçı da dur dur hiç kımıldama demişti bana. Bu da düğün albümünden. Şöyle göstereyim. Netliyor mu? Hı. Ay ay. Kaç sene oldu? 21, ne 21'i ya? 2001 yılında evlenmiştik. Şurada 2001 yılında. Buraya da ne olur ne olmaz diye şey yapmışım. Yapıştırmıştım davetiyemizi. Eskilere gidiverdim birdenbire. Şimdi kapatayım. Bunları da yerine koyayım. Şuraları hızlıca toparlayayım. Erkek kardeşim gelecekmiş bize.
O gelmeden biraz yayıntılarımı toplamam lazım. Yatak odasında işler bitti. İki misafirim vardı. Onlar da gitti. Kardeşim geldi. O da gitti. Ay yine böyle hiç oturamadığım bir gün daha yaşıyorum. Yemek saatimiz geldi. Yemeğimiz yok. Ben de ocakta menemen, tavada menemen pişiyor. <laughs> Menemen yapıyorum. <laughs> Çok böyle iştah açıcı bir menü var. Menemen. Şu masadan şikayet ediyordum biliyorsunuz. Büyük geliyordu şu ara. Şurada buzdolabı olunca difriz. O aradan geçiş zor oluyor diye. Benim eskiden kullandığım, şöyle göstereyim size. Eskiden kullandığım mutfak masamı getirdi kardeşim. Şöyle 3 parçaya kırılıyor. Bunu da annem köyden göndermiş. Bana eriştem de geldi bu arada. Anneciğimin ellerine sağlık. Masam geldi. İşte oradan o masayı çıkaracağım. Yemek yiyelim, bir karnımızı doyuralım. Bunu da kardeşimin eşi kestirmiş onun üzerine göre. Bu masayı deneyeceğim oraya. Bakalım uyum sağlayacak mı, olacak mı? En azından bunun bir tarafı kırılıyor ya böyle. Hani kırdığım zaman oradan geçişim daha rahat olur diye düşündüm. Şöyle bir görün şöyle. Şu masa, şu karşıdaki masayı değiştireceğim onunla. Latte. Bakalım daha mı iyi olacak, kötü mü olacak, uyuyacak mı, uyumayacak mı bilmiyorum. Deneyeceğim işte. Yemeğimizi yiyelim. Mutfağımda bulaşıkları makineye atıp, hatta fincanlarım bile oralarda daha biraz dağınık. Mutfakta ondan sonra bir şey yaparım. Deneme yaparım bunu. Önce bir yemeğimi yiyeyim, gelirim hemen. Akşam yemeğimiz yendi, bulaşıklar toplandı ve masayı da koydum. Şöyle. Nasıl olmuş sizce? Metrem de kalmış burada. <laughs> Ölçüm biçim yaptım. Şimdi tek problemimiz şu televizyonu kaldıracağız. Atacağız herhalde. <laughs> Ben kullanıyordum onu. Kışın iyi oluyordu şeyden. Böyle yemek yaparken orada ses seda oluyordu bana mutfakta. Yoldaş oluyor gibi oluyordu. İyi oluyordu. Onu koyacak yerim yok şu anda. Ama böyle oldu. Orası biraz rahatladı. Ve bu masa sanki orada daha iyi durdu. Bir de yanlamasına koydum. Karşılıklı 4 kişi oturur. Gerekirse 5. kişi de oturur yani. Şu biraz yamuk olmuş. Düzeltemedim. Evet, böyle oldu.
Sizce nasıl olmuş? Ben şimdilik beğendim ya da değişik geldi ya şu anda bana, ondan da olabilir. Şu anda gözüme değişik geldiği için şurası bayağı açılmış gibi geliyor bana. Nasıl da dar uzun mutfak yapmışlar ama şimdilik idare ederiz orada yemek yerken. Kalabalık misafir geldiğinde zaten salondaki yemek masamı kullanıyorum. Bu da bize yeter. Şimdi artık çayımı doldurayım. Akşam yemeği pasta bitip de mis gibi yapmıştım mutfağımı. Size de göstermiştim. Onun üzerinden ta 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 2 saat geçti. Mutfakta tabii eser kalmadı. Üzerine oğlum yemek yedi. Tabağı burada. Bulaşık makinesine gidiyor. Kızım geldi. O gezideydi. Balıkesir'e gitmişlerdi babaannesiyle. O geldi. O da bir şeyler atıştırdı. Onunkiler de burada. Onları da şimdi makineye atıyorum. Ya mutfağım bu şekilde şimdi benim çok hoşuma gitti. Şurası çok güzel oldu ya. Açıldı. Şu taburede ben oturuyordum şu anda. Onları da değiştireceğim inşallah yakında. Yalnız duvarın şurasını görüyor musunuz? Şöyle. Şurası. Oraya ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Birazcık rötuşluk boyamız kalmıştı diye hatırlıyoruz. Yarın bir bakacağız o boyaya. Kapkara orası ya. Hiç anlamadım. Galiba şey olabilir. Hani masa, önceki masam daha uzun dikdörtgendi ve oturma yeri şu kısma geliyordu. Şöyle oturuluyordu falan, el kol mu geliyordu ya? O kadar kirli miyiz bilemedim şimdi. Öyle bir şey mi orası bilmiyorum. Çok çirkin olmuş. Görüyor musunuz? Şuraları. Masada burayı sürtüyordu böyle. O da orayı çizmiş, simsiyah yapmış. Ama burası böyle bir siyahlık var. İlk önce bir ilaçlı, ne derler onu, bulaşık deterjanıyla mı yapsam? Öyle bir deterjanlı bezle bir sileceğim. Biraz kurusunlar. Yatarken silerim muhtemelen biraz sonra. Kurusun. Yarın rötuşluk boyamız vardı. İşte onu bulayım, bir yerlere kaldırdım onu. Onunla bir rötuş yapalım diyoruz oraya. Sizi şöyle bırakayım. Ben de kendime kahve yapıyorum.
Bütün gün yoruluyoruz. Şimdi artık herhalde herkesin karnı doyduğuna göre tam arkamda geliyor. Görüyor musunuz o lekeyi? Aa, buradan nasıl görüyorum ben? Bütün gün yoruldum yoruldum. Artık oturma ve dinlenme sırası bana geldi. Dedim bir Nescafe yapayım. Hem videomu kapatayım. Onu düzenleyeyim, oturayım da kahve eşliğinde. Siz de yarın izlersiniz. <laughs> Bakın Emine Sultan neler yapmış diye. Bu videomda bu kadar olsun. Bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.